Cübbeli Ahmet Hocaefendi, eski Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez'in Habertürk televizyonundaki Mustafa Öztürk hakkındaki sözlerinin tamamen yanlış olduğunu söyledi.
Şimdi bak Mehmet Görmez onun böyle dediğini de kendi sesiyle söylüyor. Şu anda biz onu paylaşacağız. Habertürk'e çıkmış. Burada paylaşacağız. Şimdi diyor ki Mustafa Öztürk diyor linç edilmemeli diyor. Doğru. Linç edilir mi yani? Ama ilahiyatta da Kur'an Allah kelamı değil diyen adam çocuklara tefsir okutmasın dedik. Bu linç değil ki. Çok doğal bir isteğimizdi. Senelerdir istiyordum ben bunu. Neyse emekli oldu, çıktı gitti. E şimdi tamam linç edilmesin. Sonra diyor ki hakaret de edilmesin. Tabii hakaret edilmesin şahsına. Görüşüne reddiye yapılsın. Şahsına, kaşına, gözüne bilmem, vücuduna, tipine bilmem nesine. Hakaret niye edelim yani insanların şeyle mi uğraşacağız? E tamam hakaret edilmesin diyor. Bak bu kabul ediyorum. Ama ondan sonra da geliyor. Asla hele asla tekfir edilmesin. Yani kafir denmesin. Peşine de ne diyor? Şimdi bak Mehmet Görmez'in çelişkilerini sizin koca Diyanet Reisi yapmış. Memleket kimlere kalmıştı e, zamanında yani. Şimdiki Diyanet Reisi'ni tebrik ettik. Bak Kur'an'ın lafzı da Allah kelamıdır diye bugün konuşma yapmış. Onu da paylaştık birkaç saat evvel. E Diyanet Reisi Allah razı olsun. Ya ne zamana kaldık ya? Kur'an Allah'ın kelamıdır dediği için teşekkür ediyoruz Diyanet Reisi'ne. Diyanet Reisi'nin en büyük vazifesi bu. Zaten Kur'an Allah'ın kelamıdır. Üç yaşında Sıbyan Mektebi'nde bunu öğretiliyor. Ama öyle ilahiyatçılar çıktı ki Kur'an Allah'ın kelamı değil, peygamber sinirlenince katmış karıştırmış diyen ilahiyatçı tefsir profesörü çıktı bu memlekette. Daha yeni. Daha yeni emekli oldu yani. Üç gün evveline kadar, işte üç beş gün evveline kadar çoluk çocuğu zehirliyordu. E şimdi böyle adamlar olursa Diyanet Reisi de Kur'an Allah'ın kelamıdır deyince tebrik ve teşekkürlerimizi arz ediyoruz kendisine. Hiç olmasa doğruyu söylüyor. Allah muhafaza ya. Allah muhafaza ya. Bir de gidip Diyanet'ten biri de çıksaydı deseydi böyle ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Kur'an Allah'ın kelamı değil dese ne yapabilirdik? Memleket böyle. Ne yapabilirdik? Her gün açık otururlar. Şu kadar ayetten inkar ediyor. Hem de ilahiyatçılar. Hepsini kastetmiyorum ama bazıları böyle. E şimdi durum bu. Şu şu Mehmet Görmez'in, ben size anlatıyordum anlatıyordum siz inanmıyordunuz. Şu çelişkiye bak. Şimdi Kur'an Allah'ın kelamı değil diyene kafir denmeyecekse Başka kime kafir denecek? Kendisi şimdi bak, çelişkisi de bak. Ya diyor ehl-i sünnetin en büyük şiarı tekfir etmemek. Yani kafir dememek. Doğru. Ama o kim hakkında? Amelden dolayı. Yani içki, kumar, faiz, fuhuştan dolayı, kimsenin günahından dolayı kafir. Ama sen Kur'an'ı inkar edene nasıl kafir demiyorsun? Kur'an'ı inkar eden amentü billahi ve melâiketi ve kütübü. Kitaplarına iman ettim diyorsun. Nesine iman? Kitaplarına. Allah'ın kitaplarına. Kur'an Allah'ın kitabı değil mi? Amentü de Allah'ın kitabına iman ettim diyorsun. Allah'ın kelamı değil diyen ne oluyor? Ya ne saçma bir şey ya. Ondan sonra da diyor ki efendim İmam-ı Azam diyor Fıkıh Ekber'de diyor bu işin kaidesini koymuş. Doğru. Arapçasını da okuyor. Öyle çok Arapça ibare falan da ezberinden okuyamaz. İşte onu nesi ezberlemiş. Men işte amene bit tenzil la yükferu bit tevil diyor. Tenzile inanan teville kafir sayılmaz. Kardeşim kendi okuyor. Ondan sonra da manayı da veriyor bak. Onu da doğru veriyor. Diyor ki Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna inanan ayete değişik bir yorum yaptı diye manasına tevil kattı diye kafir sayılamaz. E doğru. Mutezile ne yanlış teviller yapıyorlar? Biz Mutezile'ye kafir diyebiliyor muyuz? E demiyoruz işte, onun için ehl-i sünnet budur. Ama Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna inanan diye. Videoda izleyeceksiniz. İki dakikalık. Aynen bu manayı veriyor. Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna inanana kafir denemez. E tabi denemez. Ama Mustafa Öztürk ne diyor? Bu Kur'an diyor Allah'ın kelamı olamaz diyor. Bir de peygamber kattı karıştırdı diyor. Kızmış, sinirlenmiş, katmış diyor. Şimdi bu nasıl bir şeydir ya? Bütün Kur'an tenzil-i kitap la raybe fî rabbil alemin. Onlarca ayet. Alemlerin Rabbi tarafından indirildi diyor ya. Bütün Kur'an. El Kur'an kelamullah gayru mahluk. Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Kur'an Allah'ın kelamı değil diyen, mahluk diyen kafir olur. Bu kadar hadis-i şerif ya. İmam Ahmed İbni Hanbel'ler bunun için can verdiler ya. Hapishanelerde kamçılar, darbeler yediler. Ne çileler çektiler. Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir dedikleri için. Kolay mı böyle bir iş ya? İman meselesi bu, Allah'ın kelamıdır. Sen diyorsun ki Kur'an Allah kelamı olduğunu diyene yanlış mana verdi diye yorum yaptı diye kafir demedi. E tamam. Ama adam Kur'an Allah'ın kelamı değil diyor. Değil diyor. Ondan sonra da diyor ki asla e, tekfir edilmemeli. O zaman senin de itikadın çıktı meydana. Yani Mehmet Görmez'in itikadı buradan kesin anlaşılıyor. Eşittir. İki nokta üst üste tırnak aç. Kur'an Allah'ın kelamı değildir. Peygamber kızıp bir şeyler katmıştır diyen adam kafir olmaz. Yani Kur'an Allah'ın kelamı değil diyen kafir olmaz diyor. Amentü inkar eden ve kütüb inkar eden kafir olmaz diyor.
İtikadı bu bunun. Çünkü hem Mustafa Öztürk'ün bu sözü söylediğini haddi aşan bir beyan diyor. Ben diyor bir Müslümanın böyle bir şey söyleyeceğini düşünemiyorum. Ya düşünemiyorum, adamın sesi var. Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Adamın sesi var. Hem peygambere Allah'a iftira etmiş, yalancı sahtekar demiş oluyor Öztürk. E çünkü öyle, peygamber Kur'an Allah'ın kelamıdır dedi. E bu da diyor ki Allah'ın kelamı olamaz, o sinirlenince diyor adama diyor piç dedi diyor. Tövbe ya Rabbi ya. Müddessir suresinde var bu ayet. Allah buyuruyor onu canım. Adamın e, efendim anasının e, babasından değil de başkasından çocuğu kaptığını Resulullah ne bilsin? Sonra Velid İbni Mughire bu ayeti duyuyor. Zenim kelimesiyle piç olduğunu anasına gidiyor. Anasına diyor ki bu Muhammed diyor benim hakkımda böyle bir şeyler okuyor. Zenim diyor bana diyor. Sen diyor ne yaptın? Anası hık mık diyor bana bak bu Muhammed yalan konuşmaz diyor. Bu boş konuşmaz diyor. Bak en büyük gavur Velid İbni Mughire ya. O bile Allah kelamı olduğuna inanmış. Yani tabii Müslüman olmuyor da inanmış derken e, inanmasa anasını zorlamaz. Anasını zorlayınca bak seni keserim asarım deyince anası da diyor ki baban şöyleydi böyleydi bilmem neydi ben e, çoban mıydı neydi birinden seni kaptım diye. Doğrusunu söylüyor kadın. Ne yapsın? Öldürecek. Herifin itibarı sıfır oldu Mekke'de. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamın anasının e, efendim babasından hariç ne yaptığını ne bilsin Allah bildirmese ya. Bu Allah kelamı olamaz diyor. Bunu diyor e, peygamber kızdı kalktı. Mehmet Görmez hem Mustafa Öztürk'ün böyle söylediğini kendi ağzıyla ikrar ediyor. Sonra da diyor ki kafir denmez. E o zaman Allah kelamı değil peygamber uydurdu diyene kafir denmez. Senin itikadın bu. E sana ne denire sen karar ver. Nasıl konuşuyorsun böyle ya? Efkar-ı umumiye çıkmışsın. Bu millet affedersin manyak mı salak mı? Aa şimdi iki dakikalık kendi sesinden bu konuyu koyuyorum. Hüseyin Avni hocamız da on altı on yedi dakikalık bir reddiye konuşması yapmış. Yani Mustafa Öztürk'e zaten artık reddiye hiçbir şey kalmadı. Adam Kur'an'ı Allah'ın kelamı değil diyor. Daha ne uğraşacağız ona? Bu e, Mehmet Görmez'in de bu tekfir edilemez e, davası üzerine o da güzel bir konuşma yapmış. Onun da tabii görüntüsü yok, ses kaydı var. O ses kaydını da koyacağım, dinleyin. İlminiz artsın, irfanınız artsın, itikadınız düzelsin. E, şuurlenesiniz. Ne ehli sünneti koruyalım derken ehli sünneti bırak, İslam tümden gidiyor ya. Adam Kur'an Allah'ın kelamı değil, vahiy değil desene. Ya diyor böyle bir şey söyleyeceğini istemiyorum. Haddini aşan bilmem. İçim, içim cızladı mızladı. Ya ya bırak içinin cızlamasını bazlamasını be kardeşim ya. Kur'an Allah'ın kelamı değil diyene de Müslüman diyeceksek dünyada kafir kalmamış.